Merhaba arkadaşlar. İşte yine harika bir yere geldik. Burası neresi? Burası Lyrboton Kome. Yani arkadaşlar burası iki bin iki yüz yıllık zeytinyağı fabrikası üretim yeri. Zeytinyağı üretim yeri. Roma ve Bizans dönemine ait bir yermiş. Çok dehşet bir yer. Harika yapılar var. Harika yerler var. Şimdi size buraları ne yapacağız? Göstereceğiz. Biz de yeni geldik. Biz de ilk defa görüyoruz. Beraber buraları talan edeceğiz. Yani her yere bakacağız. Size buraları tek tek göstereceğim arkadaşlar. Elimizden geldiğince de anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar burası aslında çok geniş bir alan. Bir sürü evler var. Dediğim gibi bir tane hamamı var. Yüzü geçik sarnıcı var. seksen tane de mezar var arkadaşlar. Yani merak ediyoruz. Bakalım hamamı bulabilecek miyiz? Sarnıçları bulabilecek miyiz? Evleri görebilecek miyiz? Kuleler varmış. Kuleleri görebilecek miyiz? Onlara bir bakacağız. Arkadaşlar bakın. Aha, şimşek düştü oraya. Ha, gördüğünüz gibi harika yerler arkadaşlar. Şöyle kale girişleri. Şuralarda muhtemelen evler vardı. Şurada kuyu gibi şeyler açılmış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Arkadaşlar şöyle bakın. Bu taşlarda böyle oyuklar var, işlemeler var. Acaba ne için kullanılıyordu? Belki burada zeytinleri koyuyorlardı. Yağını çıkarıyorlardı.
Yani arkadaşlar bir de burada şöyle küçük bir oda var. Gördüğünüz gibi belki bir saklama yeriydi. Bilemiyoruz ne olduğunu tam olarak. Yani burada bir çalışma yapılmış aslında. Ama bu çalışma yapıldıktan sonra buralara bir tanıtım yazısı falan koymamışlar. Şöyle taşlara bakın arkadaşlar ya. Bakın şurada zeytinlerin yağını çıkartmak için kullandıkları güzel işlemeli taşlar var. Muhtemelen. Çok harika bir görüntü. Burası zeytin fabrikası olduğu için arkadaşlar buradan zeytinleri koyuyorlardı. Üstünde bir taşla büyük ihtimalle eziyorlardı. Şuradan zeytin yağı akıyordu. Bunun içine doluyordu belki de. Yani bu benim düşüncem, belki de farklı olabilir. Ama büyük ihtimalle benim söylediğim gibiydi. <laughs> Şöyle gidelim. Arkadaşlar kamerayı da sallıyorsam artık kusura bakmayın. Burada bir tane de kilise varmış arkadaşlar. İnşallah kiliseyi de görürüz. İnşallah kiliseyi de burada görebiliriz arkadaşlar. Şimdi gidelim. Burada evler vardı belki de. Şöyle şurada belki evler vardı. Şöyle ilginç bir taş var. Aha da yine bir ilginç bir yere geldik. Burada ilginç yapılar var. Şöyle gösterelim. Burada küçük çalışmalar olmuş. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bakın burada bir sarnıç var. Vay be. Muhteşem bir görüntü değil mi? İnanılmaz görüntü. Şurada kocaman bir kuyu var. Belki de burada da yağ biriktiriyorlardı. Yağ havuzuydu belki de burası. Ama tam olarak ne işe yaradığını bilmiyoruz. Burada pencereleri var. Kaleler tabi, evler yıkılmış durumda.
Ay döndürüyorlar.
Harika bir görüntü var burada. Wow. Vay arkadaş. Şu parçalara bakın ya. Yani burada zaten her şey belli. Burada zeytinleri belki böyle dolduruyorlardı. Burada yağını çıkartıyorlardı. Bu yağlar da burada işleniyordu. Yani asıl fabrikanın merkezi muhtemelen burası arkadaşlar. Bütün aletler burada. Zamanın aletleri işte. Buradan tek tek zeytinin yağı çıkıyordu. Bunların içine doluyordu bu şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya doluyordu. Buradan da artık taşıyorlardı muhtemelen. Bu arada arkadaşlar, e, buradaki üretilen zeytinyağını gıda olarak, gıda olaraktan ziyade böyle yakıt olarak da kullanıyorlarmış. Yani zamanında elektrik olmadığı için yağ lambaları oluyormuş. Onların içinde yakıt olarak kullanıyorlarmış. Yakıyorlarmış yani yağı. Sürekli ateş yansın diye. Ve buradaki o yağları satıyorlarmış arkadaşlar. Şimdi diğer yerlere bakmaya devam edelim. Çok harika yap-, yapılar var. Size elimden geldiğince göstereceğim. Oo, şurada bir tane. Muhtemelen burası kiliseydi arkadaşlar bence. Burası kilise olarak kullanılıyordu. Ben burada size göstermeye çalışıyorum ama burası ya bir kiliseydi ya da oda gibi bir yerdi. Ama yine de ben kilise olarak düşünüyorum. Ama kilise olsa burada bir haç işareti falan olabilirdi değil mi? Bir de öyle bir durum var. Burada haç işareti falan hiç göremiyorum. Belki de vardı, yıkıldı. Yine de ilginç bir yer. Devam edelim. Belki de hamamdı. Hamam da varmış çünkü burada. <laughs> Bir tane hamam, yüz tane su sarnıcı varmış arkadaşlar. Çünkü burası çok geniş. Burası kocaman bir şehir, köy gibi bir yer arkadaşlar. Bakın şöyle. Yani elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. Burada evler falan var. Çoğu yeri yıkılmış ama yine de yapıları harika. Geldik bir odaya daha. Şurada küçük bir penceresi gibi, kapısı gibi bir yer var. Belki burası depo gibi bir yerdi. Arkadaşlar burada defineciler çok kazmış. Her yeri delik, delik deşik etmişler. O yüzden Yani darmadağın olmuş. Böyle olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada bir delik var. Lan şu delikten bir de biz bir şey bulur muyuz ki acaba? <laughs> Düşünsenize. Şuraları kontrol ederken bir tane sikke çıkıyormuş. Allah köşeye dönerim ha. Ama bize sikke mikke çıkmaz burada. Çünkü boş boş düşünmeye, hayal kurmaya gerek yok. Gönül ister ki çıksın ama çıkmıyor maalesef. O yüzden ne yapıyoruz? Hadi devam edelim. Çok az bir yerimiz kaldı. Yine bir oda daha. Ya arkadaşlar düşünsenize bunları nasıl yapmışlar ya. Şu, şu kayaya bir bakar mısınız? Bu kaya inanın çok fena ağırdır. Hatta şöyle tut oğlum bir. Tut bunu. Şöyle size göstereyim bak. Bak. Ben bunu yerinden bile oynatamıyorum. Hadi bunu geç. Şunu göstereyim. Bakın. Ondan küçük görünüyor ama
Eski olduğu için.
arkadaşlar. Hadi onu da geç. Bakın. Şurada daha da küçük bir taş var. Anca bunu Anca bunu zor kaldırdım. Yani düşünün. İnsanlar buradaki şu kayaları nasıl taşımış? Nasıl üst üste koymuş? Nasıl burada çalışmışlar? Vallahi inanılır gibi değil. Evet arkadaşlar şurada. Wow. Şuraya bakın, kocaman bir çukur var burada.
Vay be.
Çok yaklaşma oğlum. Çok yaklaşmayın. Arkadaşlar belki burası depoydu. Depo olarak kullanıyorlardı. Çok kocaman bir çukur. Belki bir ev diye bakın şuralarda su kuyuları var arkadaşlar. Ne kadar derin. Wow. Şuraya bak. Yaklaşma oğlum. Düşersin.
Oo, Allah.
Gördüğünüz gibi şurada ver bir.
Anne o ne? Kitap.
Çok büyük su kuyuları var arkadaşlar.
Anne şimdi baba.
Üzerlerini demirlerle kapatmışlar ama yine de korkutucu.
Ya. Verme ama. Ben cebine koy.
Demiştik ya yüz tane su sarnıcı var diye. O sarnıçlardan biri belki de buradaydı. Burada bir ilginç yer daha. Arkadaşlar. Evet bakın buralarda hep oyuk oyuk yerler var. Şöyle göstereyim. Belki buralarda bir işaret vardı. Haç işareti vardı. İşte yine bir alet, bir kuyu daha. İşte bir kuyu, su kuyusu. Buradan su çıkarıyorlardı. Su ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Yani Roma dönemine ait bir yapı burası.
Roma dönemine ait bir yapı. Bakın işlemeli taşlar var şuralarda. Şuraya çek oğlum. Biz şu an bir tarihin içinden geçiyoruz. Harika bir tarihin içinden geçiyoruz. Arkadaşlar burada öyle bir yapı var ki çok büyük, çok geniş. Yani inanılmaz derecede muhteşem görünüyor. Belki, e, size tam olarak gösterememiş olabiliriz ama yine de burada çok büyük bir ticaret dönmüş. Burada harika işler yapılmış zamanında. Ben o zamanları çok merak ediyorum. Binlerce kişi çalıştı belki buralarda. Hala yani şimdiye kadar bin, bakın iki bin iki yüz yıllık yer burası arkadaşlar. iki bin iki yüz yıllık yer. iki bin iki yüz yıl boyunca hala sağlam kalan yerler var. Bu da niye gösteriyor? Buranın nasıl bir sağlam şekilde yapıldığını gösteriyor arkadaşlar. O yüzden ben hayret ediyorum. Nasıl bir malzeme kullandılar? Nasıl bu şekilde burayı oluşturdular? Çok merak ediyorum. Şimdi devam edelim.